Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Evet, geldik Xiaomi Redmi Note 7 ve Xiaomi Mi 8 Lite'ın Antutu ve PCMark'taki test sonuçlarına. Şimdi şu an iki telefon da kapalı. Şöyle telefonları da göstereyim bir daha. Şu mavilikleri bir daha görelim. Bakın. Hani ikisi de zaten bir önceki videomda da tanıtımda göstermiştim. İkisi de gerçekten güzel mavi ama sanki Mi 8 Lite'ın mavisi daha bir efsane duruyor. Bunu tekrardan söyledikten sonra şöyle yapalım. Telefonların açılış hızlarına bakalım öncelikle. Hem onu da görmüş oluruz. İki telefonu da aynı anda açmaya için güç tuşuna basıyorum. Evet. Ve açılıyorlar. Xiaomi'nin Redmi tarafı, Xiaomi'nin Mi tarafı. Mi serisinin Lite versiyonu Mi 8 Lite. Redmi tarafının en son versiyonu Redmi Note 7. Bir de bunun Pro'su var ama Pro'su şu an için ne benim elime geçti ne de şu an internette satışlarda görebildim. Bakın Mi 8 Lite açıldı, Redmi Note 7 de açıldı. Sanki Mi 8 Lite daha önce açıldı. Peki şimdi şöyle yapacağım mecburen. Biraz ekran ışığımızı kısacağız. Evet, böyle güzel. Telefonlarımızı açalım. Öncelikle şöyle bir Antutu'ya bakalım kaç puan almışlar. Işığımızı biraz daha kısalım. İyice patlamaya başladı. Evet, böyle daha iyi. Gördüğünüz üzere Mi 8 Lite Antutu'da Redmi Note 7'den biraz daha yüksek bir puan aldım. Ama gördüğünüz gibi çok yakın puanlar bunlar. Hani aslında daha yüksek aldı, daha hızlı, daha güçlü falan diyemeyiz bu kadarcık bir puan farkına. Hemen hemen aynı puanlardalar diyebiliriz. Antutu'daki sonucumuz bu şekildeydi. Peki hemen PC Mark'taki sonucumuza bakalım. Bu arada programların açılma hızlarını da görüyorsunuz. Birbirine yakın hızlar. Hemen şuradan My Device'e gelelim. Evet. Şu çok uzak kaldı. Şurada puanı şöyle gösterelim. Antutu'da ise gene puanlar birbirine çok yakın. Bu sefer Redmi Note 7 birazcık önde kaldı Mi 8 Lite'a göre ama puanları görüyorsunuz zaten birbirinin dibinde. Hani ne o ne o hiç önemli değil diyorum ben burada. İkisi de aynı puanı almış. Peki işte asıl önemli soru pil puanı, yani pil süresi.
Evet, işte burada Redmi Note 7 farkı attı. Çünkü 4000 mAh, 3350 mAh. İki telefonun da aynı işlemci, aynı RAM, aynı kapasite olduğunu düşündüğümüz zaman bu farkın bu şekilde olması çok normal. Çünkü 4000 mAh Redmi Note 7, 3350 mAh Mi 8 Lite'ın pil kapasitesi ve 2 saat diyebiliriz. 2 saatlik bir fark var arada. Hani bu da gerçekten büyük bir fark. Pil konusunda Redmi Note 7 Mi 8 Lite'ın bayağı bir önünde olmuş oluyor. Şu ana kadar yaptığımız testlerde görüyoruz ki hemen hemen iki telefonda birbiriyle aynı özellikleri veriyor. Sadece pil konusunda Redmi Note 7 öne geçiyor. Mi 8 Lite da alüminyum kasa olması ve daha ince olması sebebiyle öne geçiyor. Tabi bu durum tamamıyla pille alakalı, yani kalınlık olayı pille alakalı. Ama alüminyum kasa olması falan Mi 8 Lite'ı ben daha çok sevdim işin açıkçası. Hani pille çok işi olanlar Mi 8 Lite'ı bir kenara bırakıp Redmi Note 7'ye yönelebilir. Ama pille çok işi olmayanlar, yani çok çok oyun oynamayan dostlar için söylüyorum. Bence Mi 8 Lite şu an için benim daha alınabilir seviyede bir telefon benim için. Evet, iki cihaz arasında kalanlar için umarım yararlı bir video olmuştur bu videomuzda. Birkaç testimiz daha kaldı. İşte ekran testi yapacağız. Bir de müzik testi yapacağız. Onları da bir sonraki videolarımda göreceksiniz inşallah. Umarım yardımcı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.